Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yeni bir CTP videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır bir CTP videosu çekmiyordum ve uzun zaman sonra yine böyle bir video yapıyoruz. Yine skor videosunda uzun süre sonra yapmıştık. Şimdi de sırada bu var. Dediğim gibi 3 tane CTP hakkında konuşacağız. Bugün enerji, öfke ve sezgi. Yani şu anda bu 3 CTP genel olarak skor bazında işimize yarıyor. Tabii ki üstün başman da aynı şekilde. Yani genel olarak PvE modlarında işimize yarayan 3 tane CTP genel olarak diye devam ediyoruz hala. Neyse, önemli değil. Yani baş düşmanlara hasar veren CTP'ler diyebilirim. Sezgi CTP hariç. Sezgi CTP biraz da karakteri yancı yapıyor veya yancılara takılıyor diyebilirim. Onun haricinde enerji ve öfke sizin hasar vermenizi sağlayan CTP'ler. Hiç böyle bilmeyenler için anlatayım ki biraz daha anlaşılır olsun. Çünkü PvP bazı CTP'ler de var. Onlar genelde karakterimizin daha çok ayakta durması için işe yarıyor. Bunlar ise daha fazla hasar vermeleri için işe yarıyor. Ve çok nadir bulunan CTP'ler bunlar. Enerji ve öfke. Genel olarak CTP'ler zaten çok nadir bulunuyor. Enerji bu ara bana bayağı fazla attığı için kullandım bayağı bir karakteri. Öfke de bayağı bayağı vardı hesabımda. Zaten kimlerde takılı ve neden takılı olduğunu şimdi tek tek anlatmaya başlayabiliriz. Şu anda öfkeler bakın Odin'de takılı, Thanos'ta takılı, Apocalypse'de takılı, daha sonra şöyle Doctor Strange'de takılı, Namor'da takılı ve Magneto'da takılıymış gördüğünüz gibi. Bakalım başka kimde varmış, şöyle hızlı hızlı gidelim. Luna Snow'da takılı, Kaptan Marvel var bir de sırada. Aynen, Kaptan Marvel'da takılı. Başka kimse de var mı? Mystic'te takılı yine. Mystic'te de öfke CTP var. Bayağı bir varmış bende öfke CTP. Şu anda fark ettim. Ondan sonra Moon Knight'ta falan bunlar da yok. Bir de Valkyrie'de var öfke ve en son olarak da Loki'de öfke var. Toplam kaç tane varmış? 2, 3, 4, 5, şöyle bakalım 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane öfke CTP varmış hesabımızda. Toplam kaç tane enerji CTP varmış ona da bakalım. Kimlerde varmış ona da bakalım. Sharon'da var. Daha sonra kimde var? Kategori 3 olanlarda yok başka. Aynen, bir tek kimde vardı? Sharon'da vardı. Daha sonra Doktor Octopus'ta var. Moon Knight'ta var. Moonstone'da var. Şöyle hatta gösterelim. Bullseye'da yok. Moonstone'da var dediğim gibi. Doktor Octopus'ta var. Medusa'da var. Bir de Cable'da var. Başka kimse de var mı? Yok. Enerji CTP'ler de bu şekilde. Tabii şu anda daha farklı değerlendirebilirdim bunları. Sezgi CTP ise toplam 2 tane var. Onlar da bir tanesi Cyclops'ta, diğeri de White Fox'ta. Ben kimleri taktım bunları gösteriyorum ki sıkıntımız olmasın. Şöyle neredesin bakalım, bir bulabilirsem eğer çok tatlı olacak White Fox'u. White Fox'ta da var. Ares'i kasacaktım. Ares'e de enerji CTP takmışım. Şöyle hemen göstereyim. Onu biz çıkaracağız, haberiniz olsun. Bu CTP'yi çıkarmam lazım çünkü başka karakterlere takmayı düşünüyorum, planlıyorum. Kim olabilir bunlar?
Bakacağız. Ona bakacağız şimdi. Enerjiyi şu anda toplasan hani kimlere takarım? Bunu anlatacağım ilk önce ve niye takarım bunu da söylemek lazım. Şu anda az çok aynı karakterlere takarım. Yani Sharon'a mutlaka ama mutlaka takarım. Tek bir sebebi var, o da Knull'u kesebilmek için. Yani efsanevi başmanı solo bir şekilde kessin diye. Ve zaten solo bir şekilde ben denedim. Çok rahat bir şekilde kesiyor. Müsait bir zamanda da solo bir şekilde oynanışını atacağım. Rahat bir şekilde kesiyor. Zaten 4. skill'i ve kategori 3 skill'i inanılmaz hasar vuruyor. Zaten kategori 3 skill'i vurduğunuzda 12-13 bar, belki 15 bar çok fazla hasar veriyor. En az Moonstone kadar etkili demeyelim ama bayağı etkili bir karakter diyebilirim. Kesinlikle takarım yani. İlk olmasa da, çünkü biraz daha skoru düşündüğüm için ikinci veya üçüncü olarak ben Sharon'a takarım. Genel olarak ilk başlayanlar, yeni başlayanlar Sharon'a takmayı tercih ediyor. Tabii ki bu da oyunda ilerlemenizi kolaylaştıran bir detay yani. Hemen başlayıp da Cable'a takamazsınız. Evet, dediğim gibi ilk sırada Cable diyecektim. 2 diyelim Cable'a. Niye takamazsınız? Çünkü Cable'ı açacaksınız da kasacaksınız da kostümünüz olmayacak yeni başladıysanız eğer. Çok çok sıkıntılı ama hesabınız belli bir noktaya geldiyse Cable'a çok rahat bir şekilde takabilirsiniz enerjiyi. Çünkü 3 sezonda da skoru fullleyen çok iyi bir karakter enerji CTP ile inanılmaz iş yapıyor. Şu anda tek dezavantajlı durumu Knull'da kullanamamamız. Çünkü 6. skill'i veya kategori skill'i yok. Keşke şöyle bir olay olsa, doğal kategori 2 karakterleri Knull'da kullanabilsek çok çok iyi olur. Yani bence biraz daha mantıklı olurdu. Böyle bir şey olsa çok çok iyi olurdu. Çünkü Cable'a yakın bir sürede 6. skill veya kategori skill'ine çok da gerek yok ve uzun süre kullanamayacağız gibi duruyor Knull'da. Bu çok sıkıntılı bir durum. Daha fazla uzatmadan hızlı hızlı gidelim. Bir diğer karakter Moon Knight. Moon Knight üzerine çok rahat bir şekilde konuşabilirim. Çünkü hem öfke CTP rotasyonunu hem de enerji CTP rotasyonunu denedim. Enerjiyle çok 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 daha iyi diyebilirim. Yani çok çok iyi demeyelim de enerji CTP ile de daha iyi diyebilirim. Hani öfkeyle 6.5 atıyorsanız enerjiyle 7 atarsınız. Tabi bu hesabın durumuna göre değişir. Ama öfkeyle ben ortalama 6.5, 6.6, yeri geliyordu 6.8 skor atıyordum. Enerjiyle ilk attığım skor 7 milyon oldu. Felç sezonunda attım sanırım. 7 milyon skoru çok güzel bir şekilde attı. Yancılarımda da sezgi CTP yoktu. Bunu da tabii ki söylemek lazım. Yine Moon Knight'ı da çok rahat bir şekilde takarım. Daha sonra sırada tabii ki Moonstone. Moonstone'a da takarım. Hani şimdi şöyle bir şey var. Ben Moonstone'u açamıyorum. Onu bunu açamıyorum diyorsunuz. Enerji CTP elimde var. Ben bunu birine kullanmak istiyorum diyorsunuz. Ama bu CTP'ler çok çok zor bulunuyor. İleride kolay kolay bulamayabilirsiniz. O yüzden saklayın. Bir gün Deluxe aldığınızda enerjiyi kullanırsınız veya daha iyi bir karakter gelir belki. Yine kullanabilirsiniz. Moonstone'da yine 3 sezonunda 3 3 sezonda 2 haftada da skoru fullleyen bir karakter. Hem süper kötü kadında hem de Işın süper kötü gününde inanılmaz bir skor atıyor. Takımını zaten dün anlatmıştık. Önceki videoda anlatmıştık diyelim, daha doğru olur. Çok güzel bir karakter ve enerji CTP'nin çok güzel gittiği bir karakter diyebilirim. Rotasyonu da çok çok basit zaten. Yakında videosunu yapacağız. Kostüm indirimi geldiğinde yeşilcini alacağız. Gördüğünüz gibi 5000 kristalimiz geldi. Onun hakkında da en son videonun sonunda konuşacağız. Bir diğer karakter Beta Ray Bill. Şu anda ben de yıkım takılı, çok kullanmadığım bir karakter ama kullananlar için de çok çok iyi bir karakter. One shot atan bir karakter. Null'da çok çok iyi hasar veren, solo bir şekilde kesebilen bir karakter. Ama şu anda ihtiyacım olduğu için çok fazla uğraşmıyorum Beta Ray Bill'le. Çünkü ondan çok daha güçlü karakterlerim var şu anda. Ben olsam şu anda hiçbir şey takılı olmasa ve elimde bir tane enerji CTP olsa rahat bir şekilde hiç düşünmeden Beta Ray Bill'e takarım. Elimde 3-4 tane CTP bekletiyordum zaten. Onları da Moon Knight ve yani Moonstone gibi bir karakter gelir diye bekletiyordum aslında. Ve iyi ki de bekletmişim. Boşuna değilmiş bunlar, demek ki bir şeyler biliyormuşuz. Ve bu şekilde Ay Şövalyesi'ne ve Ay Taşı'na taktık ve şu anda hem skorda çok iyi bir artış yakaladık hem de Null'u sola bir şekilde kesebiliyorlar. Bu yüzden çok çok güzel bir hamle yaptığımızı düşünüyorum. Bu şekilde Cable, Sharon, Moon Knight, Moonstone ve Beta Ray Bill dedik. Onun haricinde Doktor Octopus'u çok da takmazdım çünkü skordaki vadesi doldu. Biraz hani böyle ortak oynanış falan vardı ama şimdi Bullseye diye bir gerçek var. O da çok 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 iyi bir skor atıyor. Medusa'ya takabilirdim. Niye takardım? Çünkü hani Kaptan Marvel olmasa elimde Medusa ile böyle takabilirdim. Yani hani şöyle söyleyeyim. İşime yarasın diye takardım skorda. En azından skorum düşmesin diye. Her neyse, öfkeye gelelim. İlk öfkemi bir şekilde Luna'yı elde ettiysem Luna'ya takardım. Zaten her sezonda fullüyor. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Luna zaten en iyisi diyebilirim. Onun haricinde Evrensel Kahraman Günü için dün de söylediğim gibi ya Odin'e takardım. Çünkü Odin 3 sezonda da kendi gününü fullüyor. Sezgi CTP olmadan bakın Nova, Lider, Odin ve Ghost Panther takımıyla fullüyor. Ama yok ben Odin kullanmayacağım diyorsanız da kim var? Ghost Rider var. Ghost Rider'da yine fullüyor. Ghost Rider'da takabilirsiniz. Bu sizin tamamen elinizde. Bu bir seçenek yani. Odin niye olmayabilir? Masraflı bir karakter. Kristalle almanız gerekiyor. 1600 küp. Ya küpte çok sıkıntı yok aslında ama yeni başlayan için tabii ki sıkıntı olacak. Ghost Rider biraz daha iyi duruyor. Takabilirsiniz. Çok çok iyi bir karakter. Hem Null'u kesiyor hem de skorda çok çok iyi diyebilirim. Onun haricinde ya Apocalypse'e takın ya da Namor'a takın. Çünkü Moon Knight artık Namor'un iki günü yok. Artık bir gün Moon Knight'ın, bir gün Namor'un diyebiliriz veya bir gün Moon Knight'ın, bir gün de Apocalypse'in diyebiliriz. Namor çok güzel bir şekilde skor atıyor. Knull da çok iyi bir hasar veriyor. Solo bir şekilde çok güzel bir hasarı var. Belki yine hepsini solo bir şekilde de deneyebiliriz ama ben biraz daha böyle çift oynanış oynamayı seviyorum. O yüzden çok fazla solo video gelmedi. Bir Doctor Strange geldi sanırım. Onun haricinde bir de Moonstone videosu geldi.
Ama başka solo videolar atarız mutlaka. Dediğim gibi bu ikisinden birisi de skorda kullanmak için olabilir. İkisinden birine takabilirsiniz. Bir diğer karakter yeni gelen Loki, gerçekten çok güzel. Null'da da güzel bir hasarı varmış. Kategori 3 olmasına çok çok az kaldı. Toplam 3 kitap kaldı. Yani ortalama umarım bir haftada ben yapmayı düşünüyorum. Skor gününe yetişirse hem skor hem de null videosu aynı anda gelir. Yani genel olarak bir Loki gameplay gelebilir. Saldırısı da 35.000'e geliyormuş. Güzel. Zaten dizilimi çok çok iyi. ISO 8'leri de neredeyse bitmek üzere. Desans da yaptık. Yani Loki çok çok iyi. Alternatifi de Dormammu diyebiliriz ama Loki biraz daha iyi gibi duruyor. Zaten deneyip bunun hakkında daha net bir video yapacağım. Haberiniz olsun. Bir diğer sıraya gelelim. Ya artık gördüğünüz gibi skorda çok fazla öfke CTP'ye gerek yok. Çünkü enerjiyle de fullleyen karakterler var. Bunlar kim? Cable, Moon Knight ve Moonstone. Gerçekten çok güzel bir şekilde fullüyorlar ve bizi çok fazla masraftan kurtarıyorlar. Gelelim daha fazla uzatmadan bir diğer sıraya. Mystic veya Bullseye'de takabilirsiniz. Şimdi Mystic normalde hani diyelim ki Moonstone alamadınız. Bullseye yok. Elinizde Mystic var ve 2 günde de yüksek skor atmak istiyorsunuz. Mystic bunun için çok güzel bir yol. Mystic güzel skor atar ama Moonstone varsa bugün için ya Mystic ya da Bullseye'yi değerlendirin. İkisinden birine öfke CTP takabilirsiniz. Mystic güzel bir skor atıyor. Bir şekilde Bullseye'de güzel bir CTP takarsanız bu ya enerji olabilir ya da öfke olabilir. Çok güzel bir şekilde skor atarsınız. Yakın zamanda bir tane daha öfke bulursak bunu da büyük ihtimalle Bullseye'ye takacağız. Kaptan Marvel'dan öfke çıkarmayı düşünüyordum ama Thanos'tan çıkaracağız biz öfkeyi. Şimdi bayağı bir karakter de var. Aklınız karışacak. Öfke listemde bu kadar. Toplam 5 karakter söyledik. Yani alternatifte söyledik biraz daha. Luna dedik. Odin veya Ghost Rider dedik. Namor veya Apocalypse dedik. Loki dedik. Mystic veya Bullseye dedik. Şimdi mesela bende kimde var? Kaptan Marvel'da var. Niye kullanıyorum? Tek kullanma sebebim kadın haftasında Medusa ile birlikte ortak oynanışta fazla skor çıksın diye. Yani başka hiçbir sebebi yok. Zaten erkek haftasında artık Kaptan Marvel'ı kullanmıyorum. Çünkü Kaptan Marvel'ı kullanırsam Fire Level'e sezgi CTP falan takmam gerekiyor. Çok masraflı oluyor ama Odin de masraflı olsa bile şu anda Odin bende var ve yancılarda da sezgi CTP olmadan da çok güzel bir şekilde skorumuzu atıyor. Bu şekilde ben şu anda kimlerde vardı? Dediğim gibi Doctor Strange'de var. Başka kimde vardı? Bu şekilde Valkyrie'de var. Aynen. Bir diğer karakterde, 6. karakterde Valkyrie, çünkü dövüşçü kahraman gününün, dövüşçü kadın kahraman günü sanırım, değil mi? Kadın haftasındaki dövüşçü gününün, yani her neyse çok fazla uzatmayalım. Metası şu anda. Gördüğünüz gibi neredeyse her şeyi hazır.
Bir tek ISO 8'lerine yüklenmemiz lazım. Yavaş yavaş urularını da hallediyoruz. Şöyle gösterelim. Potansiyel uyandır diyelim. Pazar günü Mandalay cevherimiz geldiğinde, işte Mandalay'ımız geldiğinde altın skillini açacağız. Onun haricinde baktığımızda yeteneklerini uyandırmak için biraz fazla uyanan kristal gerekecek. Onları da ortalama bir haftada bitiririz ama altın skillini açacağız. Bir dahaki haftaya sanırım kostüm indirimi de gelirse bir skor videosu da Valkyrie'yle gelir diye tahmin ediyorum. Yine öfke CTP'yi hak eden bir karakter diyebilirim. Başka öfke taktığımız bir karakter var mı? Yok. Tamam. Kimleri önermedik taktığım ama önermediğim karakterler? Magneto bunlardan bir tanesi. Daha sonra Apocalypse'i söyledik. Doctor Strange bunlardan bir tanesi ve Thanos bunlardan bir tanesi. Thanos da şu anda olmasının sebebi tamam, zaten çıkaracağım. Yani bu öfkeyi buradan çıkaracağız. Kullanmıyoruz çünkü Loki'yi kullanacağız. Thanos'u PvP'ci yapacağız eskiden olduğu gibi. Onun haricinde yine Magneto'dan çıkarmayı düşünmüyorum çünkü Knull'da kullanıyorum. Sıra geldi Knull'a. 5 tane de Knull için karakter önereceğim. Aynı karakterler olabilir. Bir tanesi Doctor Strange. Çok rahat bir şekilde solo bir şekilde kesebiliyor. Videosu var zaten kanalda. Onun haricinde bir diğeri Odin. Dediğim gibi bir diğeri Odin. Solo bir şekilde kesebiliyor. Yine öfke önermeyeceğim ama hani Magneto'da da eğer öfke varsa ve çok da çıkarmaya ihtiyacınız yoksa Magneto'da Knull'da çok solo, çok iyi bir şekilde solo bir şekilde hasar verebiliyor ve solo bir şekilde kesebilir diyebilirim. Çok güzel bir şekilde oynayabiliyorsanız solo bir şekilde kesebilir. En kötü yanında Mystic varsa ikisi birlikte yine kesebilirler. Namor'da da yine çok fazla ihtiyaç yok diyebilirim, yani Knull takımı açısından söylüyorum. Bir diğeri de Sharon, Moonstone ve Moon Knight. Bu üçünü de önerebilirim. Şimdi hemen gelelim buradan gösterelim. Günlük yenileme olmuş sanırım. Saat 6'ya gelmiş. Her neyse. Benim takımlarım bu şekilde zaten buradaki 3 karakter bir takım. Burada Moon Knight ve Luna takımı var. İkisi ortaklaşa kesiyor. Burada Doctor Strange solo bir şekilde kesiyor. Burada Odin solo bir şekilde kesiyor. Burada da Moonstone'la kesiyorum. Sharon'u çok fazla kullanmıyorum. Sharon da solo bir şekilde kesebilir. Haberiniz olsun. Benim çok bol karakterim olduğu için bol bol takımlara koyuyorum. Rahat bir şekilde kessinler diye. Dediğim gibi burada Moonstone, Sharon ikisi de solo bir şekilde keser. Odin solo bir şekilde keser. Doctor Strange solo bir şekilde keser. Bir diğer karakter de Moon Knight olabilir. 5 tane karakter önermiş olduk bu şekilde. Tamam. Geldi sıra Sezgi CTP'ye. Ben de şu anda 2 tane karakterde takılı, White Fox ve Cyclops. O günlerde de skoru bunlarla Sezgi CTP takılı olduğu için kesebiliyorum ama kartlarınızda eğer saldırı çok yüksekse Fox veya Cyclops'a Sezgi CTP takmaya da çok da gerek Yok. Onun haricinde Abomination'a takabilirsiniz. Apocalypse skoru fulllemek için veya Namor'la fulllemek için. Namor için de lider Abomination kullanılabilir. Çok da kullanılmaz gibi bir durum yok. Bir diğer karakter Baron Zemo. O da Mystique ve Bullseye'in gününde skor fullensin diye. Bir diğer gün Ronan. Ronan'a da yine Loki biraz daha skoru rahat bir şekilde fulllesin diye sezgi CTP takılabilir. Bir diğer karakter She-Hulk, Valkyrie skoru fulllesin diye She-Hulk'a da takılabilir. Bir diğer karakter Phi-Level, kadın haftasında evrensel kahraman kadın günü fullensin diye takılabilir. Bu karakterler seçenekler tabii ki. Siz eğer diyorsanız ki işte ben Moon Knight'ı zaten skorumu fullliyorum, She-Hulk'a kullanmaya gerek yok. Veya işte diyorsanız ki ben Cable'a zaten skorumu fullliyorum, Cyclops'u kullanmayın mesela. Ben zaten Luna ile skoru fullliyorum, White Fox'a çok da gerek yok diyorsanız kullanmayın. Bu size kalmış. Skorunuz hangisinde daha düşükse veya fullleyemiyorsa o yancılara takın. O günün yancılarına takın. İşte bu Baron Zemo olabilir. İşte bu Abomination olabilir. Bu Ronan olabilir. She-Hulk olabilir. Phi-Level olabilir. Olabilir de olabilir. Yani bunlar seçenekler. Bunlar sadece sezgi CTP bazında söylüyorum. PvE açısından, PvP bazında söylemiyorum. PvP bazında en mantıklı seçenek Colossus gibi duruyor diyebilirim. Bu şekildeydi yani CTP bazında söyleyeceklerim bu şekildeydi. Bu şekilde videoyu bitirmiş olalım. Bu 3 tane CTP hakkında konuştuk. Yarın da çekiliş videosu gelecek. Biraz daha başka şeyler anlattım. Card Craft'ta da belki bir video gelecek, haberiniz olsun. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı mutlaka unutmayın. Kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.